Bugün bu güzel toplantıda sizlerle beraber olmanın büyük bir mutluluğunu yaşıyorum. Bu toplantıyı düzenleyen AESOB Başkanı Atlıhan Dere ve birlik yönetimine çok çok teşekkür ediyorum. Baba Başkan, güzel sözleriniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hem esnafın babasısınız hem de bizim babamızsınız. Mahallenizden de kız aldık. Baba Başkan aramızda epeyce güzel bağlar buldu, ortak özelliklerimizi. Şimdi askerlikten ve çavuş ve onbaşıdan bahsedince aklıma geldi. Biliyorsunuz bizim Kayseriler çok pratik insanlardır ve hemen pratik çözümler bulur. Şimdi Kayserili'nin Manisalı'dan bir işi düşmüş, bir şekilde bir bağ kurması lazım. Hemen yanaşıyor. Vay hemşerim nasılsın diyor. Manisalı diyor ki, ya diyor ben Manisa, sen Kayseri. Nereden hemşeri oluyoruz diyor. Ya diyor sizde de komando tugayı var, bizde de komando tugayı var diyor. Ama bizimki doğrudan mahalle, ortak mahalleden kaynaklanan bağlar ve gerçekten çok sevdiğimiz bir büyüğümüz. Değerli arkadaşlar, sizlere saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selam, sevgi ve en iyi dileklerini de e, iletmek isterim. Dünden beri sıkça görüşüyoruz. Özellikle bu Sudan'daki tahliye meselemiz. Dün gece Büyükelçiliğimiz çalışanları, özellikle e, güvenlik görevlilerini bir operasyonla Büyükelçiliğimizden çıkardık. E, El Burhan'ın da e, desteğiyle, ordunun da desteğiyle. Çünkü so- çatışmalar sokakta. Allah hiçbir ülkeyi o duruma düşürmesin. Yani biz Libya'da e, dengeleri değiştirmeseydik bugün Trablus sokakları da halen böyle olacaktı arkadaşlar. Bu savaşın durdurulması için de çaba sarf ediyoruz. Evet, bildiğimiz bizim elli yedi yılında değil mi başkan? Bildiğimiz altmış altı yaşında. altmış altı yaşında. Ama kurulduğu günden bu yana gerçekten Antalya esnafımızın bereketi, beraberliği için büyük hizmetler üstlenmiştir, görevler yapmıştır ve çok da başarılı hizmetler yapmıştır. iki bin yirmi üç yılına büyük bir aile olarak girdiniz. yüz bin üye. Bu küçümsenecek bir rakam değil. Antalya'da değerli Baba Başkan, bakıyoruz esnaf sayısına, Başka yerlerde yani ortalama yüzde yirmi sekiz artarken Antalya'da yüzde ellinin üstünde yüzde altmışa yakın bir artış var. Bu da Antalya'mızın sunduğu fırsatları gösteriyor. Tabii nasıl e, Türk ailesinin, milletimizin şuurunu, kimliğini yansıtan değerleri varsa, esnaf ailesinin de bin yıllara dayanan gelenekleri var. Esnaf ve sanatkarlarımız Anadolu'yu e, Türk ve İslam yurdu yapan ahiliye ve e, ahi evranı veliye uzanan köklü e, geleneğinden bahsediyorum. Dünya üzerinde işine başlarken Rabbine şöyle dua eden başka esnaf var mıdır? Bizleri alırken satanı gözeten, satarken alanı gözeten, ölçüye ve tartıya dikkat eden, sözüne ve işine güvenilir emin kimselerden eyle. Bizleri başkalarına faydalı olan ve ilmiyle amel edenlerden eyle. İsraftan, cimrilikten, azgınlıktan, korkaklıktan, acizlikten, tembellikten, ahlaksızlıklardan ve haddi aşmaktan sana sığınırım. Amin. İşte biz de yirmi bir yıldır Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yurt içinde ve yurt dışında ahilik duasını kendimize şiar edindik. Esnaf ve sanatkarlarımızın her zaman yanında olduk, destekçisi olduk. Ahilik kültürünün yaşatılmasına yönelik çalışmaları destekledik ve esnaf ahilik sandığını kurduk. Esnaf ve Sanatkarlar Meslek Kuruluşları Kanunu biliyorsunuz yürürlüğe girdi. Sizlere özel bilgi sistemi oluşturduk ve Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir strateji belgesi hazırlayarak uygulamaya koyduk. Bunların hepsi sizlerden gelen talepler neticesinde yürürlüğe girmiştir. Yine esnaf muaflığı sistemini geliştirerek yaklaşık sekiz yüz elli bin esnafımızın kazancına vergi istisnası getirdik. Esnaf ve sanatkarlara yönelik küçük sanayi sitelerinin yapımına TOKİ imkanlarıyla başladık. Adeta TOKİ imkanlarını seferber ettik. Yeni iş kuran gençlerimize üç yıl boyunca belirli bir e, tutara kadar kazanç istisnası getirdik. Sermaye şirketleri için vergi muafiyeti sağladık. Pandemi döneminde gelir kaybı ve kira desteği kapsamında esnafımıza dört nokta altı milyar T L kaynak aktardık. iki bin ikide beş bin T L olan esnafa özel faiz indirimli kredi limitini sizler de söylediniz iki bin yirmi üçte beş yüz bin T L'ye çıkardık.
Yine iki bin ikide yüzde kırk olan esnafın kullandığı kredi faiz oranını iki bin yirmi üçte altmış ay vadeyle yüzde yedi buçuk seviyesine indirdik. Son olarak Sayın Cumhurbaşkanımız müjdeyi verdiler. Baba Başkan da bahsetti. Küçük esnaf için prim ödeme gün sayısını S K'larla eşitleyerek yedi bin iki yüz güne e, indiriyoruz. Yani burada kadın da erkek de S S K ile eşitleme getiriliyor. Doğru bir adımdı. Sayın Cumhurbaşkanımıza, bize de e, sokakta dolaşırken e, Sayın Başkan, e, esnafımızın, dostlarımızın e, bu yönde talepler olmuştu. Biz tabii bize gelen her talebi anlık biz diğer arkadaşlarımız gibi Ankara'ya aktarıyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız buna tabii duyarsız kalamazdı ve müjdeyi Kayseri'de de verdi. Tabii bundan değerli arkadaşlar bir milyon küçük esnaf faydalanacak. Bu önemli bir. Tabii bunlarla yetinmeyeceğiz değerli arkadaşlar. Türkiye yüzyılı üretimin, verimliliğin, büyümenin, yani esnaf ve sanatkarlarımızın da yüzyılı olacak. Yani topyekün yüzyılımız olacak. Küçük esnafımızın büyük firmalara iş yapmalarını sağlayacak bütün girişimleri destekleyeceğiz. Meslek kuruluşlarımızın kurumsal ve finansal yapılarını güçlendirmeye de devam edeceğiz. Hazine destekli kullandırılan kredilerde ilave faiz desteği sağlayacağız. Esnaf ve sanatkarlar için e, tüketimin yenilenebilir enerjiden sağlanması konusunda yatırım teşvik modelleri de geliştireceğiz. Yani yenilenebilir enerji, güneş olsun, özellikle güneşte, yani esnafımızın bu e, enerjiye, güneş enerjisine ve diğer şimdi hidrojen çıkıyor, teknolojiler değişiyor. Erişimini kolaylaştıracağız. Esnafımızın e-ticaret ve e-ihracat pazarlarına erişimleri için özel programlar hazırlayacağız. Şimdi biliyorsunuz e-ticaret, e-ihracat dünyada popüler. Birçoğumuz halen işte güvenilir mi, güvenilir değil mi, kredi kartımızı verelim veya bankalar da artık bu işin içine girdi. Ama dünya buraya doğru gidiyor. Dolayısıyla buradan sizin ürettiğiniz herhangi bir ürünü dünyanın herhangi bir yerine ihraç edebilmeniz için gerekli desteği sizlere vereceğiz. Bugün çok şükür, çok değerli başkanım, Türk ürünlerinin dünyada girmediği bir ülke kalmadı. Asya Pasifik'te dört bin nüfuslu ada ülkelerinde ve yine Karayip bölgelerindeki o on bin nüfuslu ada ülkelerine bile bizim ürünlerimiz girdi artık.
İşte böylece e, ihracatımızı iki yüz elli dört milyar dolara çıkarabildik. Sizlerin alın teriyle ürettiğiniz ürünlerin tüm dünyaya ulaşılmasıyla beraber. İşte bu tür adımlarla biz ihracatımızı önce beş yüz milyar dolara, daha sonra da bir trilyon dolara çıkaracağız. Cumhurbaşkanımızın biliyorsunuz Türkiye yüzyılı ile ilgili ve önümüzdeki beş yılla ilgili e, e, açıklamalarını sizler de takip ettiniz. Tabii bundan Antalya'mız büyük pay alacak. Artık Antalya Sayın Başkanım tarım ve e, turizmle anılırdı. Ama artık özellikle nitelikli sanayi ürünlerinde, üretiminde Antalya gözde bir yer oldu. Biz inşallah Antalya bir de bilişim şehri kuracağız. Dolayısıyla bu anlamda da dünyada bir marka olacağız. Bazı çalışmalarımız var. Geçen dönemde de vaat etmiştik de pandemi girdi, şu oldu, bu oldu. Ve Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde ve serbest bölgede yer yok. Çünkü büyük talep var. İhracatımız da sürekli artıyor. iki bin yirmi iki yılında on sekiz bin dört yüz yetmiş esnafımıza dört milyar yedi yüz elli bin milyon T L kredi kullandırmıştık. Yine bu yılın ilk dört ayında on dört bin dokuz yüz doksan esnaf ve sanatkara beş milyar dört yüz yetmiş dokuz milyon doğrudan ve kefaletle kredi kullandırdık. Antalya'mızın ihracatı biraz önce söyledim, artıyor. iki nokta yetmiş beş yani iki milyar yedi yüz elli milyon e, dolara e, çıktı değerli arkadaşlar. Tabii pazardaki çeşitlilik hem üreticinin hem de tüketicinin yüzünü güldürüyor. Sorunlar yok mu? Elbette var. Biraz önce atılan adımlar niçin atıldı? Var olan sorunları çözmek için. Talepler var mı ilave? Elbette var. E, dün de e, biz arkadaşlarla, oda başkanlarımızla bir araya geldik. Orada da talepler var. Bazı sorunları da dinledik. İnşallah şimdi seçim atmosferinde tabii bunları konuşuyoruz da, yani gelip de oy istemek için konuşuyoruz. Ee, biz hiçbir zaman böyle bir sadece oy zamanında, seçim zamanında gelmedik ama seçimden sonra yine oda başkanlarımızla beraber bir araya geleceğiz. Bunları hepsini masaya yatıracağız. Önceliklerimizi de belirleyeceğiz ve var olan sorunları gidermek ve sizden gelen taleplerin de yerine, talepler yerine getirmek için beraber çalışacağız, beraber takibini yapacağız. Tabii Sorunlardan mesela esnafımız işte turizm Antalya'da her şey dahil konseptinde Sayın Başkan. Arkadaşlarımız tabii turizmden daha fazla katkı almak istiyorlar. Bu da doğaldır. Bu kadar turist gelecek, geliyor. Madem geliyor, e, esnafımıza da bir e, katkısı olsun. Daha fazla esnafa ulaştırılsın. Dün emlak sektörüyle de bir araya geldik. Tabii Antalya'da şu anda en büyük sorunlarımızdan bir tanesi kira fiyatlarının fahiş bir şekilde yükselmesi. Önce Ukrayna Savaşı, daha sonra e, deprem. Depremzedelerin depremden sonra bölgemize akın etmesi sebebiyle, bir de biliyorsunuz böyle durumlarda fırsatçılar var. Onlar ön plana çıkıyor. E, bunlarla ilgili de denetim ve cezalar artıyor. E, ama bu sorunu da Cumhurbaşkanımız e, çözeceğimizi, bu sorunu çözeceğimizi Antalya mitinginde de biliyorsunuz arkadaşlar söylediler. Bütün hepsini biraz önce de söyledim, sizlerle el ele e, çözeceğiz, beraber istişare edeceğiz, beraber inşallah çözeceğiz değerli arkadaşlar. Çok kıymetli başkanlarım, değerli hemşerilerim, biliyorsunuz Şeyh Edebali bir ahi şeyhiydi. Onun öğrencisi Osman Gazi bir gece rüyasında yeşeren bir ağaç gördü. Şeyh Edebali de bu rüyayı Türk milletinin gücünün dünyaya yayılmasının müjdesi olarak ilan etmişti. İşte bugün o rüya, o ahi müjdesi gerçek oluyor. Türkiye'miz bugün etkisi, nüfuzu geniş coğrafyalara yayılan, dünyanın her yerinde var olan bir aktör. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'yi sahada ve masada güçlü bir ülke konumuna getirdik. Derdi olan Türkiye'ye dönüyor, ümitsizliğe düşen Türkiye'ye bakıyor. Eskiden sadece garibanların, mazlumların baktığı bir ülkeydik. Şimdi dünyadaki en gelişmiş ülkelerin de dönüp baktığı bir ülke haline geldik. Herkes Türkiye'den umut bekliyor. Şimdi sizlere e, soruyorum, yani soracağız, cevaplayacağız. FETÖ'sünden P K K'sına, DAEŞ'ine, D H K P'sine varıncaya kadar, yani tüm terör örgütleriyle e, mücadele eden, onları dünyaya dar eden kim? Türkiye. İşte hiç ayrım yapmaksızın. Öteki senin teröristin iyi, benim teröristim iyi, seninki kötü anlayışıyla yaklaşıyor. Büyük Türk dünyasını Türk devletleri çatısı altında birleştiren kim? Türkiye. Recep Tayyip Erdoğan.
İstanbul Tahıl Antlaşması'yla küresel gıda krizini, küresel e, açlığı kim engelliyor? Türkiye. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ukrayna Savaşı'nda ve diğer çatışmalarda barış için kim çabası gösteriyor? Türkiye, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Bizden başka çaba sarf eden var mı? Bizden başka her iki tarafla eşit şekilde görüşebilen ve görüşmenin neticesini alabilen bir ülke ya da Cumhurbaşkanımız gibi bir lider var mı? Yok. Rusya-Ukrayna Savaşı başladığından beri samimiyetle barış için çalışan, çabalayan, tarafsız davranan tek aktör gerçekten de Türkiye. Çünkü savaşta kazanan olmaz. Savaşta herkes kaybeder. Ama adil bir barışta herkes kazanır. Bu anlayışla savaşın sona ermesi için samimiyetle çaba sarf ediyoruz. Şimdi bakıyoruz. Bu politika yanlış, değiştireceğiz diyenler var. Ha dışarıdan bize bu politikanızı değiştirin diye baskı yapanlar değil. Türkiye'de şu seçim sürecinde bu politika yanlış, tarafsız kalmamalıyız, taraf tutmalıyız, iyi bir NATO ülkesi olduğumuzu göstermeliyiz diyenler var. Peki ne yapacağız? E, savaşa mı gireceğiz? Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Sözlerini hatırlayalım. Millet hayatı tehlikeye uğramadıkça harp bir cinayettir demiş. Bugün bu savaştan ülkemizi uzak tutmak, bütün çabamızı barışa odaklamak gerekmez mi? Bir de yaptırımlara katılmamız gereken diyenler var. Yani Rusya'ya karşı yaptırımlara dahil olacağız. Peki neden? İyi de sen yaptırım uygulayacaksın. Benim Antalya'da esnafım zarar görecek. Kim karşılayacak bu zararı? Siz kaybedeceksiniz. Antalya esnafı kaybedecek. Kim karşılayacak bunları? Amerika mı karşılayacak? Bize yaptırım uygula diyen Avrupa Birliği mi karşılayacak bu zararları? E sen yaptırım uygulayacaksın. Benim Antalyalı çiftçim ürününü satamayacak. Bunu kim karşılayacak? Sen yaptırım uygulayacaksın. Yine Antalyalı turizmcim kaybedecek. Sadece turizmci, turizmcim değil ki bu anlamda da esnafımız kaybedecek. Antalya'mızın güzel bir esnaf e, sözü vardır, atasözü vardır Sayın Başkanım. Hesabını bilmeyen kasap elinde ne satır kalır ne de masat. Değil mi başkanım? Federasyon Başkanımız da burada. Bugün Türkiye'nin izlediği politika aklın yoludur. Sağduyunun yoludur. Barışın yoludur.
Gurur duyuyoruz bakanım.
Çok teşekkür ederim kıymetli başkanım. Gerçekten yani ben bunu seçim var diye söylemiyorum. Yani bu kadar e, saçma sapan e, açıklama olur mu ya? Ülkenin ekonomisiyle, bekasıyla ilgili konularda hem bu konuda hem de biraz sonra geleceğim diğer güvenliğiyle ilgili konularda söylenenler insanlarımızı dehşete düşürüyor. Ben kime yaranacağım? Ben bağımsız politika izlemeye çalışıyorum. Millilik oranımı yükseltiyorum her alanda, savunma sanayi başta olmak üzere. Ayrıca bu yol, bizim izlediğimiz yol, Kırım Tatarı kardeşlerimizi, Ahıska Türkleri kardeşlerimizi, soydaşlarımızı korumanın yoludur. Yani bu Türk'ün yoludur. Türk'ün yolu demişken açıklığa kavuşturalım. Türk'ün yolu Türk Devletleri Teşkilatı'ndan geçer. Türk'ün yolu orta koridordan geçer. Türk'ün yolu Zengezur'dan, Karabağ'dan geçer. İşte Sayın Kılıçdaroğlu bir haritayla çıktı. Can Azerbaycan'ı bypass et, etti. Eden güzergahlar. Sayın Kılıçdaroğlu sen, siz Can Azerbaycan'ı böyle bypass ederseniz, tırlarımızı günlerce sınırlarda bekletirseniz o yolun sonu yokuştur, yokuş. Ya ne istiyorsunuz Azerbaycan'dan kardeşim?
Adam bir şey bilmiyor başkanım.
Ya bir şey bilmiyor da A- Azerbaycan'la ne dertleri var ben bunu merak ediyorum.
Adam bir şey
Tarihten bu yana bu C H P zihniyetinin Azerbaycanlı kardeşlerimizle bir derdi var. Boraltan Köprüsü'nü hatırlar mısınız?
Evet. Evet.
Nasıl o kardeşlerimiz öyle yalvarırken siz öldürün bizi derken karşıya vermişler. Ya Karabağ'la mücadele ederken, Karabağ'ı almak için Azerbaycan mücadele ederken bunlar maalesef Türkiye Azerbaycan'a yardım etti demedim. E şimdi de bir bakıyoruz, biz kardeşlerimizle beraber Doğu Batı Orta Koridor diyoruz. Yani Türk devletlerinden gelen Hazar geçişli koridor, enerji koridorları, ulaştırma, demir yolları, karayolları. Azerbaycan var, Kazakistan var, Kırgızistan var, Türkmenistan var, Özbekistan var. Bunları bypass ediyorsun, bambaşka bir güzergah. Kime hizmet ediyorsun? Kim verdi size bu haritayı? Bilmiyorsa da siz bilmiyor diyorsunuz ya, kim kandırdı? Yani bunlar da ülkeye yönetmeye talip. Olacak iş değil.
Son günlerde değerli hemşehrilerim takip ediyorsunuz. Avrupa ve A B D basınında, dergilerde ve gazetelerde manşetler, kapaklar. Ne diyorlar? Türkiye'deki seçim iki bin yirmi üçün seçimi. Altında ne diyorlar? Erdoğan gitmeli. Onlar Erdoğan gitsin istiyorlar. Çünkü bugün kadim Türk yurdu Karabağ'da anlı şanlı Azerbaycan bayrağı dalgalanıyor. Çünkü onlar Erdoğan gitsin diyorlar. Çünkü ne kadar silah desteği verirlerse versinler, ne kadar eğitirlerse eğitilsinler, P K K, Y P G'ye Suriye'nin kuzeyinde bir terör koridoru oluşturmasını Türkiye engelledi, Erdoğan engelledi. Onlar Erdoğan gitsin istiyorlar. Çünkü biraz önce de söyledim. Yüzde seksen millilik oranına yüksel, yükseldik savunma sanayinde. Bayraktarımız, Altay'ımız, Kızıl Elmamız, Atak iki helikopterlerimiz, Gökbey'imiz, Hürjet'imiz, Kaan'ımız, T C G Anadolu gemimiz, hepsinde Erdoğan'ın imzası var. Bundan rahatsızlar. Ha, bunu ilk defa mı yapıyorlar? Hayır, ilk defa yapmıyorlar. Aslında bizim için sürpriz değil. Daha önce de böyle hayal gücü yüksek yazılarla Sayın Cumhurbaşkanımızı ve Türkiye'yi hedef almışlardı bunlar. Hele hele popülizm arttıkça bizi hedef alıyorlar. Ha, biz sizi hedef alıyor muyuz hiç? Biz sizin iç seçiminize karışıyor muyuz arkadaş? Sadece Avrupa'da beş milyon Türk var. Ve birçok ülkede seçimin kaderini etkileyebilecek sayıda seçmen var. Türk seçmen var. Hiç müdahale ediyor muyuz? Hiçbir seçimde biz onlara karışıyor muyuz? Bizde hiçbir siyasetçi ya da bir basın kuruluşu o ülkedeki seçimlerde o kazansın, bu kazanmasın, diğeri gitsin diyor. Biliyorsunuz ahilik geleneğinde bir esnaf kusurlu mal satarsa o mal esnafın damında beş gün sergilenir. Yani pabucu dama atılır. Ya biz bu Erdoğan gitsin diyenlerin pabucunu kaç seçimdir zaten dama atıyoruz. Bundan da mı ders almıyorsunuz kardeşim? Hala da utandıkları yok. Tabii biz ne yapacağız? Anlayana kadar bunlara itina ile öğretmeye devam edeceğiz. Türkiye'ye ve Türk milletine nasıl davranacaklarını itina ile öğretiyoruz bunlara. Öğreteceğiz.
Değerli kardeşlerim, çok önemli bir seçime gidiyoruz. Bu seçimde isterdik ki her aday, her lider, her parti Türkiye'nin geleceğiyle ilgili projeler ortaya koysun. Fikirler üretsin. Vizyon koysun. Biz Cumhur İttifakı olarak Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hedefler koyduk. Diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti yüz yaşında. Türkiye Cumhuriyeti yüz yaşını tamamladı, ikinci yüzyılına girdi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyeti'nin ilk yüz yılı başarılı oldu. Tüm zorluklara rağmen yüz yıllık Cumhuriyet, Atatürk'ün ve arkadaşlarının kurduğu Cumhuriyet'in karşı karşıya kaldığı tehditler, sınamalar, darbeler, İkinci Dünya Savaşı, Kıbrıs Harekatı, o günden bu yana yaşananları bizden tecrübeli abiler şöyle sıralar. Kim hizmet ettiyse Allah razı olsun. Ama son yirmi bir yılda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Atatürk'ün hedef gösterdiği o muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkma yolunda çok hizmet ettik, çok eserler kazandırdık Cumhuriyet'e. Bugün Türkiye Cumhuriyeti özellikle küresel bir aktör olduysa hiç kimse kusura bakmasın, bunda Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük bir rolü vardır. AK Parti iktidarlarının büyük bir rolü vardır. Geçmişte hesaplaşmıyoruz biz. İyisiyle kötüsüyle herkes bir şeyler yaptı. İşte Türk Dünyası dedik. Türk Devletleri Teşkilatı dedik. doksanlı yıllarda bağımsızlıklarını kazandıkları zaman da kurulabilirdi Türk Devletleri Teşkilatı. Ama o günkü Türkiye'nin gücü bugünkü Türkiye gibi değildik. Rahmetli Özal, rahmetli Demirel bunlar da çaba sarf etti. Ama bugün güçlü bir Türkiye var. Hepsi de söylüyor. on altı Mart'taki zirvede hepsi söyledi. Türk dünyasının lideri Recep Tayyip Erdoğan'dır dediler. Çünkü Türk dünyasını birleştirmek için çok adım attı Cumhurbaşkanı. Ama biz diyoruz ki ilk yüzyıl tamamlandı ama ikinci yüzyılda bambaşka bir Türkiye olması lazım. Temeller atıldı. Türkiye yüzyılı olması lazım. Türkiye yüzyılı diyoruz da herkes Türkiye yüzyılını hani Türkiye içinde Türkiye yüzyılı diye yorumluyor. Hayır, öyle değil. Dünyada Türkiye yüzyılı olması lazım. Dünyada.
Nasıl Amerika yirminci yüzyıla, Avrupa on dokuzuncu yüzyıla damgasını vurduysa, Türkiye ve Türk dünyası da yirmi birinci asra damgasını vuracak. Bunların tüm detaylarına girmeme gerek yok. Sizler biliyorsunuz.